Günaydın, yarım kalan türküler. Günaydın, şiirleri sarmalayan hüzünler. Günaydın, ansızın yola çıkanlar, zamansız gidenler, burulan yürekler. Günaydın, yarım kalanlar, susanlar, günaydın. Notasız kalan ezgiler, günaydın. Yaban ellere kalan güfteler, dorukları kardelen örtenler, günaydın. Kafiyeleri zapt eden hüzünler, evsiz yurtsuz biçare kalan dizeler, kapılarda mıhlanan gözler, sol yanda emanet kalan bilinmezler, günaydın. Vatanın yıkıldığı gözler, günaydın. Sürgün olanlar, yıldızların derinliğinde bilinmeze çıkan hayaller, kör kuyulara düşen ay, kalabalık semada yalnız kalan umutlar, günaydın. Karanlıkta kaybolan sözcükler, söylemek istenip de söylenemeyenler, yüreklerde kalan ukdeler, zifir karanlığa düşen sevgiler, biten hayatlar, biten hasretler, kan revan olan düşler. Günaydın.